Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ın beşinci bölümüyle beraberiz. E, bugün End'e gideceğiz. End dediğimiz gibi End'i ejderhası, ejderhayı kesmek gideceğiz. Sonra da End, End City'ye gidip Elytra arayacağız. E, ekstra video dışı bir tek S Y iki yaptım. Kendi şahsıma ait o kadar. Başka bir de portalımı yaptım. Artık herkes kendi portalından girip çıkıyor. Böyle. Şimdi End'e gidiyoruz. Tepede. Doğru söylüyor. Yukarı çıkıyoruz. Hadi gel Salih.
Hadi gidelim.
Yemeği her şeyi aldın. Bütün hazırlıkları yaptın değil mi Salih?
Evet. Evet.
Tamam gidelim hadi. Arkadaşlar e, mecbur aramaya gerek ka- kalmamakla beraber End portalı yaptık buraya. Daha kolayımıza geldi. Mecburen böyle yaptık. Portal neredeydi Salih? Yukarıda mıydı?
Yukarıda yukarıda.
Evet doğru söylüyor. Evet arkadaşlar burada portal gidiyoruz. Gel Salih yukarı. Ben çıktım.
Dur geliyorum geliyorum.
O da biz korumayı çıkarttık video dışı. Koruma full koruma olduk. Sen dikenler bastın mı Salih üstüne?
Bende dikenler yok ya işte o.
Ben bastım. Atladım ben.
Ya atla. Tamam atla. Güzel bir yerden geliyor.
Bilmiyorum. Aha. Dur.
Aha tamam. Dur. Dur vurma vurma oğlum. Aa çok kötü yerde doğdum. Ender Pearl at.
Dur şu. Bekle dur. Parlaklığımı yükselteceğim. Heh. Atıyorum.
Abi çok kötü yerde.
Ben attım. E, şey atıyorum. End incisi. Aha. Attım ben.
Ben de attım. Geldim.
Allahümme salli.
Ben daha yükseğe geldim.
Allahümme salli ala seyyidina. Ben hemen birini patlatıyorum abi.
Tamam dur. Ben de atıyorum. Lan yürü git.
İkinci, ikinci defa End ejderhasını kesmeye gidiyorum hacı. İkinci defa.
Ben bir iki kere kesmişim de. Dur. Ben okla patlattım. Oy ejderha.
Ben birini patlattım hacı.
Sen bir elini patlattın da e, şeyler bırakmıyor ki.
Vallahi patlatman lazım.
Enderman.
Hadi hızlı olalım. Sonra öldüreceğiz daha.
Oğlum hangi Enderman vuruyor var ya?
Oğlum e, M L G yapmamız lazım. Sen M L G yapmayı biliyor musun?
Geçen zaten M L G ile
Ben ya fazla bilmiyorum M L G.
o kadar değil.
Ananı satayım. Ananı satayım. Ölüyordum. Ölüyordum. Allah'ım altın elmaya, altın elmaya, altın elmaya. Yemin ederim.
Ya oğlum ben Enderman'larla uğraşıyorum ya.
Ejderha beni aşağı attı. Yemin ederim o korkudan öldüm. Salih bu çok kötü vuruyor.
Git ya. Tamam sıkıntı yok. Pat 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 pat.
O patlamıyor da ya. Aa, patlaması lazım. Aa! Oğlum bayağı kötü vuruyor. Ejderha nefesi alsaydık keşke, şişe getirseydik.
Ejderha nefesi ne işe yarıyor Salih?
Ya patlamıyor bunlar ya. Neden patlamıyor?
Ben birini patlattım da diğerlerini patlatamıyorum.
Ya bak indirme. Dur. Kardeş.
Ben suyla hiç çıkamıyorum ya.
Aa, aa, kaç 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 kaç. Canım yok, canım yok.
Mala bağladım ben iyice bu arada.
Ay.
Mala bağladım iyice.
Ye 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 şunu. Ya bak.
Lan şaka mısın oğlum?
Endermenlerle uğraşıyorum. E, ejderha şey atıyor oğlum, dur. Bir.
Ejderha yine vurdu ya. Ah! Öleceğiz biz burada ya. Yemin ederim öleceğiz. Suyu alamadım ki saattir.
Yok yok dur dur.
Çıldıracağım.
Tamam. Neredesin Enderman kardeş?
Hani su- Salih suyu alamıyorum.
Git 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 git. Oğlum çok kötü vuruyor ejder ya.
Heh, aldım sonunda suyu.
Ejder ya. Bayağı kötü vuruyor.
Sonunda aldım.
Dur.
Sen ki vurdu, patlattın mı birini? Ne oldu? Patlattın ne?
Dur. Bekle, ben şemsiye yapmaya çalışıyorum da engelliyorlar oğlum.
Sen Endermenlerle ne işin vardır Salih ya?
Dur dur. Almayın toprak kardeşim. Almayın.
Sen de altın elmaya. Hemen blok al.
Aa, aa. Aa, hayır, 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 no, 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 please.
Bu arada aşağı düşersem Salih, aşağı düşersem öldüm.
Sen orada şey patlatmaya çalışıyorsun, ben Enderman'lerle uğraşıyorum.
Şakasız aşağı düşersen düşersem öldüm.
Yok yok. Bekle, düşmesin düşmesin.
Tamam, birini daha patlattım.
Ya Enderman'ler niye bu kadar fazla vuruyor?
Aa dur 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 dur. Şuradayken hemen şunu da patlatalım.
Enderman'lere bakmadığım halde bana vuruyorlar. Bakın.
Tamam, birini daha patlattım. Şunu da patlatayım.
Aa, ejderha geldi abi.
Ya bir atamadım, anasını satayım ya.
Ee,
Heh, birini daha patlattım.
dur o kadar uzağa gitmesin mi? Lan!
Hadi patlar mı?
Ölüyordum, ölüyordum, ölüyordum.
Hadi be, patlamadı be.
Dur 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 şunlar.
Ben bu arada dört beş tane patlattım ben toplam.
Ben sen bir tane patlattım.
Patlattın mı bir tane?
Endermenlere bakmıyorum, bana gelip vuruyorlar abi.
En sonunda aşağı inecek Enderman.
Aha dur, bir tane patlatayım bari. Hop, aha bir tane ben patlattım.
Bir tane patlattın. Ben dört tane patlattım.
Bir tane daha patlatıyorum, olmadı. Hop.
Oğlum ben Enderman'lere dediğin gibi bakmıyorum, bana vuruyorlar.
Lan ben patlattım. Lan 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 lan.
Ya artık şu emiş şeyi gitsin abi, ben emiş şeyini istemiyorum ya.
Ben Enderman'lerden kaçmıyorum. Dur bir tane daha patlamadı.
Kaç metre yukarı çıktı Allah'ını seversen ya. Aha. Lan zaten patlatmışım ben, boşuna çıktım buna.
Aha bir tane daha patlattım ben.
Ya ben yukarı çıktım. Son bir tane mi kaldı?
E, e, bir tanesinden can alıyor şu an. O patlamadı.
Bir tane bir tane kalmış Salih, onu da patlatsana, ben beş tane patlattım.
Dur. Ben üç tane dört tane patlattım.
Tamam hadi.
Enderman'ler çok zorladı.
Evet. Be- Bana hiç Enderman saldırmadı Allah'a şükür.
Kim? Oo kaskım kırılacak. Aa bir tane bir tane daha patlattım.
Bitti mi?
Bitti galiba. Dur bakayım. Bitti bitti.
Ben gidiyorum vurmaya.
Bitti. Sıra ejderhayı vurma.
Kuyruğundan vur. Yok kafasından mıydı? Bir yerden vuruyorduk.
Kafasından doluyor, kuyruğundan doluyor. Sık.
Vuramıyorum ben bu ejderhaya.
Vur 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 vur.
Aha vuruyorum.
Ben de vuruyorum.
Sen de vur. Ya kaçtı.
Aa ben niye vuramadım?
Lan, lan ne oluyor?
Ben de vuruyor gibi gösterdim.
Lan ne oluyor? Alo.
Ben vurdum galiba. Dur.
Ya niye vuruyorsun oğlum?
Dur dur dur. Al su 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 su. Tamam ben sudurdum sen.
Vurma oğlum, vurma oğlum.
Aa geldi. Kaç kaç oğlum oradan kaç.
Lan salak mısın Salih?
Ne?
Oğlum niye iki zehir atıyor?
Oo. Oğlum ne bileyim ben ejderhayı vuruyorum sana.
Ananı satayım, ne oluyor?
Oraya girme, oraya girme, oraya girme. Aa kendi şeyini vuruyor. Dur. Dur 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 vuruyorum vuruyorum. Vur. Vur vur vur.
Vur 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 vur.
Vur vur. Vur.
Vur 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 öleceğim.
Aa vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Yarı canı gitti zaten.
Lan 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 aşağı düş.
Benim bu arada dört tane e, altın elmam kaldı şakasız.
Dört tane mi altın elma kaldı?
Evet, hep hep bana vuruyor şu anda. Bana fokus.
Ben ayağımdan çok kötü vuruyor, vuruluyor. Dur. Vurdum vurdum vurdum.
Az kaldı Salih, az kaldı.
Al altın elmaya.
Kazanacağız. Az kaldı.
Aa bir tanesi can alıyor. Aa bitmemiş. Hepsi bitmemiş. Şundan can alıyor.
Bitmemiş mi?
Şundan can alıyor.
Dur alsın zaten az kaldı. Salih şuraya girelim.
Tamam hadi.
Ananı iki kalp, iki buçuk kalbim kalmış.
Vur.
İki kalbim kaldı. Ölüyorum ben. Salih. Allahu Ekber Allah.
Dur ben vuruyorum, ben vuruyorum, ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Ben kaçıyorum.
Vurdum, vurdum, vurdum. Aa hadi, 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 hadi.
Ya bir de Enderman en soktuğumun
Vur, vur, vur. Vurmuyor ya. Kılıç vurmuyor.
bir de aha ölüyordu, ölüyordu.
Aha, hadi. Aa bir canı kaldı.
Ya Salih ölüyordu ya.
Bir canı kaldı.
Soktuğumun Enderman ananı.
Geldi.
Aha öldü.
Ya hepsi portalın içine düşecek ya. Ama dur bana geldi.
Bana hiç gelmedi acı, hiç.
Tamam.
yirmi dört level oldum sadece. Sen?
Ben otuz sekiz oldum.
Gidiyor muyuz End City'ye?
Peşimdekiler
End City'ye gidiyor muyuz?
gidelim.
Gidek ama videoyu kapatayım, şeyden video dışı ararız.
Gidelim.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. End ejderhasını öldürdük diyoruz. Üstüne bir de bir tane yerden can alıyormuş ve bizi öldürdük değil mi? Görüşürüz de Salih.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, bay bay.